Merhaba arkadaşlar, Esenler Belediyesi esgev Akademi 7. sınıf Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. İlk olarak sözcüğün tanımıyla başlayacağız. İnsanlar arasındaki iletişimi sağlayan dilin en anlamlı, en küçük parçasına sözcük, diğer ismiyle kelime diyoruz. Sözcükler herhangi bir varlığı, kavramı ya da eylemi karşılayabilir. Hemen ilk başlığımıza geçiyoruz. İlk başlığımız gerçek anlam. Gerçek anlamın diğer bir ismi temel anlam olarak karşımıza çıkabilir. Bir sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamına gerçek anlam diyoruz. Hemen örneğimize bakalım. Teyzenin elinde ağır bir çanta vardı. Ağır kelimesinin altı çizili. Ağır kelimesi aklımıza gelen kilo anlamında kullanıldığı için ben buradaki ağır kelimesine gerçek anlam diyorum. Arabamız yolda arızalandı. Buradaki yol kelimesi yürüdüğümüz yol, güzergah anlamında, yani aklımıza gelen ilk anlamda kullanıldığı için yol kelimesi gerçek anlamdır. Dışarıda hava soğuk. Soğuk kelimesi hissettiğimiz soğukluktur. Yani aklımıza gelen ilk anlamında kullanıldığı için ben bunlara gerçek anlam diyorum. Diğer bir konu başlığımız mecaz anlam. Bir sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşarak kazandığı yeni anlama mecaz anlam denir. Örneklerimize bakalım. Babası ağır bir işte çalışıyor. Buradaki ağır kelimesi aklımıza gelen ağır kelimesi anlamında kullanılmamış. Yani kilo anlamında değil. Babasının işinin sorumluluğunun ağır olduğunu anlıyoruz. Diğer örneğe bakalım. Arkadaşımın soğuk davranışları beni üzdü. Buradaki soğukluk dışarıdaki hissettiğimiz soğukluk anlamında mı? Hayır. Buradaki soğukluk arkadaşımızın bize samimiyetsiz davrandığı için oluşan bir üzüntüdür. Diğer örneğe bakalım. Bu işin daha kolay bir yolu var derken buradaki yol, yürüdüğümüz yol, güzergah anlamında değil, bu işin farklı bir yöntemi var anlamında kullanıldığı için yol kelimesi gerçek anlamından uzaklaşarak yeni bir anlam kazanmıştır. Diğer bir konu başlığımız terim anlam. Bir sözcüğün bilim, sanat, spor ya da meslek dalına özgü kavramları karşıladığında kazandığı yeni anlama terim anlam diyoruz. Örneklerimize bakalım. İki noktadan tek doğru geçer. Buradaki doğru kelimesi gerçek anlamda değil, terim anlam, yani matematikle alakalı bir terim olmuş. İkizkenar üçgenin taban açıları eşittir. Buradaki açı kelimesi terim anlamdır. Matematikle alakalı. Oyun üç perde olarak seyirciyle buluştu. Buradaki perde kelimesi aklımıza gelen ilk perde anlamında değil, tiyatro ile alakalı terim olduğu için ben buradaki perde kelimesine terim anlam diyorum. Diğer bir konu başlığımız sözcükler arası anlam ilişkisi. İlk başlığımız eş anlam, diğer bir ismiyle anlamdaş olarak karşımıza çıkabilir. Eş anlamın tanımına bakalım. Yazılışları ve söylenişleri farklı olduğu halde anlamları aynı olan sözcüklere eş anlam ya da anlamdaş olarak karşımıza çıkabilir. Örneklerimize bakalım. Pay kelimesinin eş anlamlısı hisse, uyum kelimesinin eş anlamlısı ahenk, çağrı kelimesinin eş anlamlısı davet, Yabancı kelimesinin eş anlamlısı el, yanıt kelimesinin eş anlamlısı cevap, soru kelimesinin eş anlamlısı sual olarak karşımıza sorularda gelebilir. Bunları daha da çoğaltabiliriz. Diğer bir konu başlığımız zıt anlamlı sözcükler. Anlamları birbirinin karşıtı olan sözcüklerdir. Her sözcüğün karşıtı olmayabilir. Örneğimize bakalım. Az, çok, zıt anlam, uzak, yakın, zıt anlam, ağlamak, gülmek, zıt anlam, güzel, çirkin, zıt anlam. Nota dikkat edelim arkadaşlar. Sözcüklerin zıt anlamı ve olumsuz anlamı birbirinden ayrıdır. Örnek veriyoruz. Gülmek kelimesinin zıttı ağlamaktır. Gülmek kelimesine ben gülmemek şeklinde alamam. Yani bir kelimenin olumsuzu onun zıttı değildir arkadaşlar. Diğer bir konu başlığımız eş sesli. Diğer bir ismiyle sesli sözcükler. Yazılışları ve söylenişleri aynı fakat anlamları farklı olan sözcüklere eş sesli, diğer bir ismiyle sesli sözcükler denir. Örneğimize bakalım. Ak koyunun kara kuzusu olur. Buradaki kara siyahlık anlamında kullanılmıştır. Kara görününce tayfalar sevindi. Buradaki kara toprak parçası anlamındadır. Kırılan dal suya daldı. Buradaki dal kelimesi ağacın dalı anlamında, bir de suya dalmak var arkadaşlar. Bununla alakalı bir notumuz var. Dilimizde düzeltme işareti olarak kullanılan sözcüklerde sesteşlik aranmaz. Örneğimize bakalım. Hava soğuktu, kar yağıyordu. Buradaki kar kelimesinde herhangi bir düzeltme işareti yok. Ama buradaki karda düzeltme işaretini görüyoruz arkadaşlar. Bu seneki karımız iyi. Buradaki kar kelimesinde düzeltme işareti olduğu için ben burada sesteşlik arayamam arkadaşlar. Diğer bir konu başlığımız yakın anlamlı sözcükler. Yakın anlam, anlamları bakımından birbirine yakın olan fakat aynı anlam taşımayan sözcüklere denir. Örneğimize bakalım. Çocuk ailesinden uzaklaştı, çocuk ailesinden ayrıldı. İkisi de birbirinin yerine kullanılabilir, yakın anlam içermektedir. Bakalım, sevinmek kelimesinin yerine gülmek diyebiliriz. Güzel kelimesinin yerine hoş kelimesini kullanabiliriz. Ağlamak kelimesinin yerine üzülmek kelimesini kullanabiliriz. İnce kelimesinin yerine zayıf kelimesini kullanarak yakın anlam ilişkisini sağlayabiliriz. Diğer bir konu başlığımız genel ve özel anlamlı sözcükler. İlk olarak genel anlamda başlayacağız. Daha çok varlığı kapsayan, anlatan, aynı kavramları topluca düşündüren sözcüklere genel anlamlı sözcükler denir. Yani birden fazla varlığı düşündürecek. Örneğimize bakalım. Kitap en iyi dosttur. Burada kitap kelimesi tüm kitapları kapsadığı için ben buraya genel anlam diyorum. Diğer bir konu başlığımız özel anlam. Tek bir varlığı kapsayan, bir varlığı düşündüren sözcüklere özel anlamlı sözcükler denir. Ne diyebiliriz? Çiçeklerden papatyayı severim derken ne yaptık? Çiçekleri genel anlamdan çıkartarak özelleştirdik. Hemen bunları genelden özele sıralayalım. Okul kelimesi geneldir. Sınıf kelimesi düşüyor artık. Sıra kelimesi de özeldir. Yani genelden özele doğru ben bir sıralama yaptım. Şimdi özelden genele sıralama yapalım. Sıra, sınıf, okul şeklinde sıralayabiliriz. Diğer bir başlığımız soyut ve somut anlamlı sözcükler. Beş duyu organımızdan herhangi birisiyle algılayabildiğimiz varlıklara somut anlam denir. Beş duyu organımdan herhangi birisiyle algılayabiliyorsam Somut anlamdır arkadaşlar. Hemen bakalım, hava çok sıcaktı. Ben buradaki sıcak kelimesini hissedebilirim değil mi arkadaşlar? Yani somut anlam. 5 organımdan herhangi birisiyle algılayabiliyorum. Gençler yüksek sesle müzik dinliyor. Müzik sesini duyabilirim. Yani 5 organımdan herhangi birisiyle algılayabildiğim için ben buraya ne diyorum arkadaşlar? Somut anlam diyorum. Soyut anlam 5 organımızdan herhangi birisiyle algılayamadığımız ancak varlığından emin olduğumuz varlıklara soyut anlam denir. Hemen bakalım. Arkadaşımın cesaretine hayranım. Ben buradaki cesaret kelimesinin altını çiziyorum. Cesaret kelimesini 5 organımla göremem ama varlığından eminim, hissedebilirim. Korku insanın sağlıklı düşünmesini engeller. Korku kelimesinin altını çiziyoruz arkadaşlar. Buradaki korku kelimesi de 5 organımızla algılayamayız ama varlığını hissedebiliriz. Nicel anlam arkadaşlar, sayılabilen, ölçülebilen özelliklere nicel anlam denir. Örneğimize bakalım. Eve gelince bir tabak yemek yedi. Ben bunu sayabiliyorum, ölçebiliyorum arkadaşlar. Hemen diğer konu başlığımıza bakalım. Nitel anlam, ölçülemeyen, sayılamayan özelliklere nitel anlam denir. Güzel bir filmdi derken ben bu filmin güzelliğini ölçemem değil mi arkadaşlar? Sayamam da. Hemen diğer bir konu başlığımıza başlayalım arkadaşlar. Ad aktarması diğer bir ismiyle mecazı mürsel olarak karşımıza çıkabilir. Bir sözcüğün benzetme amacı güdülmeden başka bir sözcüğün yerine kullanılmasıdır. Buna ad aktarması ya da mecazı mürsel denebilir. Hemen bakalım arkadaşlar örneklerimize. Gökten rahmet yağıyor. Ben buraya yağmur demedim de ne dedim arkadaşlar? Rahmet dedim. Düşük bir maaşla 5 cana bakıyor. Buradaki can kelimesinin yerine ben insan kullanabilirim. Düşük bir maaşla 5 insana bakıyor diyebilirim. Hemen diğer örneğe bakalım. Bütün şişeyi bir dikişte içti. Şişeyi mi içti? Şişenin içindeki suyu mu içti arkadaşlar? Bakalım hemen diğer örneğe. Maç sonunda tüm tribün ayaktaydı. Tribün mü ayaktadır arkadaşlar? Tribündeki insanlar mı ayaktadır? Ne yaptık? Benzetme amacı güdülmeden bir sözcüğün yerine başka bir sözcük kullandık. Diğer bir konu başlığımız dolaylama. Tek bir sözcükle anlatılabilecek bir kavramın birden fazla sözcükle anlatılmasına ne diyormuşuz arkadaşlar? Dolaylama. Mesela örneğe bakalım. File bekçisi. Kaleci demiyor da ne diyor arkadaşlar? File bekçisi diyor. Tek bir sözle anlatmıyor. Birden fazla kavramla anlatıyor. Kıbrıs demiyor da ne diyor arkadaşlar? Yavru vatan diyor. Turizm demiyor, bacasız sanayi diyor. Televizyon demiyor, beyaz cam diyor. Tabut demiyor, tahta at diyor. Azrail demiyor, bize ölüm meleği olarak karşımıza çıkıyor. Balık demiyor, derya kuzusu diye çağırıyor. Top demiyor, meşin yuvarlak olarak söylüyor. Pamuk demiyor, beyaz altın olarak seslendiriyor. Aslan demiyor, orman kralı olarak söylüyor arkadaşlar. Dolaylama neymiş? Tek bir sözcükle anlatılabilecek kavramı birden fazla sözcükle anlatmasını arkadaşlar ne diyormuşuz? Dolaylama diyormuş. Diğer bir konu başlığımız deyim aktarması. Bunlar Konu başlıklarına ayrıldı. İlk olarak insana özgü bir kavramın doğaya aktarılması. Yani insana özel bir kavramı ben neye aktaracağım? Doğaya aktaracağım. Hemen örneğimize bakalım. Bütün çiçekler el ele tutuşmuş, hep birazdan şarkı söylüyorlardı. El ele tutuşmak kime özgü bir kavram? İnsana ait bir kavram. Şarkı söylemek kime özgü bir kavram? İnsana ait bir kavram. Yani insan özgü bir kavram nereye aktarılmış arkadaşlar? Doğaya aktarılmış. Diğer bir konu başlığımız doğaya özgü kavramın insana aktarılması. Dalgalanır deli gönül şafaklarda. Buradaki dalgalanma kime özgü bir kavram? Denize özgü bir kavram. Neye aktarılmış? Gönüle aktarılmış. Diğeri arkadaşlar doğa ile ilgili kavramların doğaya aktarılması. Yani doğadan doğaya aktarma. Rüzgarlar olurdu sabaha kadar. Rüzgar doğaya ait bir kavram. Ulumak da hayvana ait bir kavram olduğu için doğadan doğaya aktarılmış. Bir duyunun diğer duyuyla aktarılması. Sokaktan acı bir fren sesi geldi. Yani duyudan duyuya aktarma. Acı tat alma duyusuna ait bir kavram olurken neye verilmiş arkadaşlar? Sese verilmiş. Yani bir duyu başka bir duyuyla aktarılmış arkadaşlar. Diğer bir konu başlığımız söz öbekleri. İlk olarak ikilemelerle başlayacağız. İkileme anlamı güçlendirmek, pekiştirmek amacıyla aynı sözcüğün tekrarlanması, yakın veya uzak anlamlı sözcüklerin yan yana kullanılmasıyla oluşan sözcükleri arkadaşlar ikileme diyoruz. İkilemeler çeşitli sebeplerle bir araya gelebilir. Şimdi onları inceleyeceğiz. Aynı sözcüğün tekrarıyla yapılan ikilemeler olarak çıkabilir karşımıza. Ve hemen örneğe bakalım. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Ne yaptı arkadaşlar? Aynı sözcük tekrarlandı. Diğer bir başlık eş anlamlı sözcüklerin tekrarıyla yapılan ikilemeler. Evde ses seda yoktu. Eş anlamlı sözcük tekrar etti arkadaşlar. Diğer bir konu başlığı yakın anlamlı sözcükler ile yapılan ikilemeler. Eş, dost, yardıma koş derken eş, dost, yakın anlamlı sözcükler. Karşıt anlamlı sözcükler ile yapılan ikilemeler. Er geç bizi anlayacak. Er ve geç yakın karşıt anlamlı sözcüklerdir. Hemen diğer konu başlığı. Bir anlamlı, diğeri anlamsız sözcükler ile yapılan ikilemeler. Dolapta eski, püskü bir elbise vardı. Eski kelimesi anlamlı, püskü kelimesi anlamsız arkadaşlar. İkisi de anlamsız sözcükler ile yapılan ikilemeler. Adam abuk subuk konuşuyordu. Abuk ve subuk tek başına bir anlamı olmamış. İkisi de anlamsız sözcükle oluşmuş ikilemedir. Yansıma sözcüklerin tekrarlanmasıyla oluşan ikilemelerdir. Yansıma sözcükler neydi? Doğanın çıkardığı seslerdi. Hemen bakalım. Sular şırıl şırıl akıyordu. Yansıma sözcüğün tekrarıyla oluşmuştur. M sesinin başına getirilmesiyle oluşan ikilemeler vardır arkadaşlar. Bu kadar harcamadan sonra para mara kalmadı derken buradaki kelime M sesiyle oluşturulmuş bir ikilemedir. Buraya kadar tamamız arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı bir uyarımız var. İkilemeler arasına noktalama işareti konmaz arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz.
Diğer bir konu başlığımız deyimler. En az iki sözcüğün bir araya gelip kalıplaşmasıyla oluşan söz gruplarına deyim adı verilir. Sözcüklerden en az biri mecaz anlamda kullanılır. Hemen özelliklerimizi incelemeye başlayalım. İlk özelliğimiz deyimler kalıplaşmıştır. Deyimlerde sözcüklerin yerleri bellidir. Sözcüklerin yerleri değişmez arkadaşlar. Hemen şimdi size iki tane örnek verdim. Hangisi doğru ona bakalım. Suyu devirmiş kediye dönmek. Böyle bir deyimimiz var mı arkadaşlar? Var ama ne olmuş? Yerleri değiştirilmiş bir sözcük kullanılmış. Orijinali nedir arkadaşlar? Süt dökmüş kediye dönmek anlamında kullanılması gerek. Yani deyimler kalıplaşmıştır, yerleri değiştirilemez. İkinci kuralımıza bakalım. Deyimler öğüt vermez, var olan durumu belirtir, ders verme amacı taşımazlar. Burun kıvırmak deyimi var arkadaşlar. Burun kıvırmak deyimi önem vermemek, küçümsemek anlamında kullanılır. Yani öğüt vermez, belli bir durumu belirtir bize arkadaşlar. Diğer bir özelliğimiz deyimler genellikle mecaz anlamlıdır. Hapı yutmak deyimine bakalım arkadaşlar. Hapı yutmak demek normalde ilaç içmek anlamında kullanılabilir. Ama burada hapı yutmak kelimesi ilaç içmek anlamında kullanılmamış, kötü duruma düşmek anlamında kullanılmıştır arkadaşlar. Yani mecaz anlam şeklinde kullanılmıştır. Diğer özelliğimize bakalım. Bazı deyimlerin gerçek anlamları da vardır. Sır saklamak deyimi yani sırrı açıklamamak anlamında kullanılır arkadaşlar. Diğer bir konu başlığımız atasözleri. Atasözleri asırlar öncesi ortaya çıkmış, günümüze kadar gelmiş, halkın deneyimlerine dayalı öğüt ve değerlendirme bildiren sözlere atasözü denir. Atasözlere ne varmış arkadaşlar? Öğüt varmış ve atasözleri bize yol gösterir arkadaşlar. Hemen özelliklerine bakalım. Atasözlerinin söyleyeni belli değildir. Yani halkın ortak malıdır, anonimdir arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Ağaç yaş iken eğilir. Sizce bu deyimin açıklaması ne olabilir? Ağaç yaşken eğilir. Küçük yaşta çocukları eğitmek daha kolay olur anlamında kullanılmış bir atasözüdür. Yaşanmışlık vardır. Deneyim sonucu ortaya çıkmıştır. Diğer bir özelliği atasözlerin, atasözleri kalıplaşmış sözlerdir. Sözcüklerin yerleri değiştirilemez, eş anlamları getirilemez. Aynı deyimlerdeki gibi arkadaşlar yerleri değiştirilemiyor. Beyaz akçe kara gün içindir. Böyle bir atasözümüz var mı arkadaşlar? Yok. Var ama yerleri değiştirilmiş değil mi? Ak akçe kara gün içindir. Yani zor durumlar için mutlaka kıyıda köşede paramız olması gerektiğini bildiren bir atasözüdür. Diğer bir özelliği bazı atasözleri gerçek, bazı atasözleri mecaz anlamlıdır. Dikensiz gül olmaz. Yaşanan her mutluluğun yanında ufak da olsa Mutsuzluklar olabilir şeklinde kullanılabilen bir atasözümüzdür. Atasözleri öğüt verir, yol gösterir arkadaşlar. Güvenme varlığa, düşersin darlığa derken insanlar varlıklarına güvenerek har vurup harman savurmamalıdır. Tutumlu olmak şeklinde kullanılan bir atasözümüzdür. Evet arkadaşlar, diğer bir konu başlığımız vecizeler. Diğer bir ismi özdeyişler olarak karşımıza çıkabilir. Hemen tanımına bakalım. Geniş bir kültür ve deneyim sahibi kişilerin söyledikleri özlü sözlerdir. Atasözlerinden bir farkı vardır. Söyleyeni bellidir. Atasözlerinin söyleyeni belli değildi arkadaşlar. Anonimdi. Hemen örneğimize bakalım. Adalet mülkün temelidir. Bu sözü bize Hazreti Ömer söylemiş. Bilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Hacı Bektaşi Veli bu vecizeyi bize söylemiştir arkadaşlar. Yansıma sözcüklere bakalım. Doğada duyulan seslerin taklit edilmesi yoluyla oluşan sözcüklerdir. Hemen bakalım örneklerimize. Dere şırıl şırıl akıyor. Şırıl şırıl kelimesi yansıma bir sözcüktür arkadaşlar. Bir de yansıma sözcüklerin farklı özellikleri var arkadaşlar. İnsan sesiyle meydana gelen yansıma sözcükler horlamak gibi, fıslamak gibi bunları artırabiliriz. Diğer arkadaşlar hayvan sesiyle meydana gelen sesler miyav, melemek ve havlamak hayvan sesleridir. Bunlar da yansıma sözcüklere girer. Bir de eşyaların çıkardığı, eşyaların su, rüzgar gibi bazı varlıkların çıkardığı sesler ile oluşan yansıma sözcükler vardır arkadaşlar. Patlamak, gümlemek, uğuldamak, şırıldamak gibi arkadaşlar. Bunlar su, rüzgar, bazı varlıkların çıkardığı yansıma sözcüklerdir arkadaşlar. Şimdi sizinle bu konuyla alakalı bir etkinlik çözelim. Hemen hatırladığı ilk konumuz vardı. Gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam. Gerçek anlam neydi? Bir sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamıydı. Mecaz anlam neydi? Bir sözcük gerçek anlamından uzaklaşarak yeni bir anlam kazanacak. Terim anlam neydi? Bilim, sanat, spor ya da meslek dalıyla alakalı kavramları karşılayacak. Örneğimize bakalım. Kitapların ışığı bir gün sizi aydınlatacak. Buradaki ışık kelimesi gerçek mi, mecaz mı, terim mi diye bakacağız arkadaşlar. Kitapların ışığı. Buradaki ışık kelimesi bizi aydınlatan ışık anlamında değil. Yani geceyi gündüze çeviren ışık anlamında değil. Buradaki ışık kelimesi kitapların bize yol gösterici, yolumuzu aydınlatıcı şeklinde kullanıldığı için gerçek anlamından uzaklaşarak yeni bir anlam kazandığı için ben buradaki ışık kelimesine mecaz anlam diyorum. Hemen diğer örneğe bakalım. Ayakkabı ayağıma vurdu. Buradaki ayakkabının ayağına vurması gerçek anlamında kullanılmıştır arkadaşlar. Herhangi bir kelime gerçek anlamından uzaklaşmamış. Diğerine bakalım. Kostümleri oyuna uygun tasarlanmıştı. Buradaki kostüm kelimesi bilim, sanat, spor, meslek dalıyla alakalı bir terim anlamdır. Yani kostüm tiyatro ile alakalıdır arkadaşlar. Yani terim anlamdır. Çok sevimli, ince ruhlu bir kadındı. Buradaki ince kelimesi İnce kelimesi gerçek anlamından uzaklaşarak farklı bir anlam kazanmış. O zaman buradaki mecaz anlamdır arkadaşlar. Hakem penaltı kararı verince itirazlar yükseldi. Buradaki penaltı futbol ile alakalı terim anlamdır. Başını kapıya vurdu. Buradaki baş ve kapı kelimeleri gerçek anlamından uzaklaşmamış. Yani gerçek anlamdır. Senin sözlerine çok kırıldım. Buradaki kırılmak kelimesi arkadaşlar gerçek anlamından uzaklaşarak farklı bir anlam kazandığı için ben buraya mecaz anlam diyorum. Evet arkadaşlar, konuyla alakalı testlerimizi çözmeye başlayabiliriz. İlk olarak eş sesli bir soru geldi karşımıza. Aşağıdaki altı çizili kelimelerin hangisi eş sesli değildir? Eş sesli neydi? Yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerdi. Hemen bakalım arkadaşlar. A şıkkı hayvanat bahçesinde kazları gördük derken buradaki kaz kelimesi hayvan anlamında, bir de toprağı kazmak anlamında kullanılabilir. Yani kaz kelimesi eş sesli bir kelimedir. B'ye bakalım. Köydeki çaya ayaklarımızı soktuk derken buradaki çay kelimesi akan su anlamında, bir de içtiğimiz çay anlamında var. C'ye bakalım. Gözümde hiçbir değeri kalmadı. Göz kelimesi eş sesli bir kelime değildir arkadaşlar. D'ye bakalım. Bu senin yüzünde benler vardı. Buradaki ben kelimesi arkadaşlar bir kişilik anlamında var. Bir de vücudumuza çıkan siyah noktalar anlamında olduğu için ben kelimesi de eş seslidir. Cevabımız C şıkkıdır. 2. Aşağıdaki deyimlerin hangisi bir kimseyi bir konuda defalarca uyarmış olmak anlamına gelmektedir diyor arkadaşlar. Hemen inceleyelim. Diken üstünde olmak derken diken üstünde olmak deyim arkadaşlar nedir? Bir yerde tedirginlik duymak anlamında kullanılır. Yani bir kimseyi defalarca uyarmak anlamında kullanılmaz. B'ye bakalım. Dut yemiş bülbüle dönmek. Hemen bunun tanımı ne olabilir? Bunun açıklaması ne olabilir? Herhangi bir durum karşısında sessiz kalmak anlamında kullanılır. Yani bir kimseyi defalarca uyarmak anlamında kullanılmaz. C'ye bakalım. Dilinin altında bir şey olmak demek değil mi arkadaşlar? Bir kimsenin söylemediği, gizli tuttuğu bir şeylerin olduğu anlamına gelmektedir. Bu da değil arkadaşlar. Dilinde tüy bitmek. Bir kimseyi defalarca uyarmak anlamında kullanılan bir deyimdir arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. 3 arkadaşlar, son sorumuz. İnsanlar mevcut durumlarına güvenmemelidir. Yarının ne getireceği belli olmaz anlamına gelen atasözümüz aşağıdakilerden hangisidir? A'ya bakalım arkadaşlar. Bugünün işini yarına bırakma. Yarının ne getireceği belli olmaz arkadaşlar. Yani işlerimizi günü gününe halletmeliyiz anlamında kullanılan bir atasözüdür. B'ye bakalım. Ne oldum dememeli, ne olacağım demeli. Hayatta insanın nerede, ne zaman, ne şekilde, ne olaylarla karşılaşacağı belli değildir. Yani yarının ne getireceği belli olmaz anlamında kullanılan bir atasözümüzdür. Cevabımız bu ama diğerlerini de inceleyelim arkadaşlar. Güzün gelişi yazdan bellidir. Başlangıç ve gidişat bir işin nasıl sonuçlanacağını belli edeceği için bu atasözümüz kullanılır. Her Arı bal yapmaz deyimi ise atasözü ise arkadaşlar birinin dış görünüşüne bakarak kişiyle alakalı kararlar veremeyiz. Yani kişinin görünüşüne aldanmamalıyız. Herkesten aynı şeyler beklenilmez anlamında kullanılan bir atasözümüzdür. Yani cevabımız arkadaşlar B şıkkıdır. Arkadaşlar bugünlük dersimizin sonuna geldik. Sizden ricam bununla alakalı testlerimizi çözüp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.